Bu gece dayanışmanın, sevginin ve umudun gücünü hep birlikte hissetmek için buradayız.
Düşer bana yolunuz, vay aman yolunuz, kaynanam yolunuz, kaynanam yolunuz. Yaz yana varamadım gazeller, başım alıp giden benim güzeller. Vay anam güzeller, kaynanam güzeller, kaynanam güzeller.
Üç gün oldu gelir gider, dargınım aman, gel aman aman, dargınım aman. Siyah saçlar sırma ile, Gülüm aman, yar aman aman.
Var. Onun neşesi, cesareti ve samimiyeti bu programın en güçlü mesajlarından biri olacak. Sevgi engel tanımaz. Sözsüz bir dilin en güçlü anlatımıyla.
Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal. Ayağında gümüş hal hal. İnce nakış gümüş hal hal. İnce nakış gümüş hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Hal hal. Hal hal. Hal hal. Hal hal. Yedi köyün yiğitleri, ağaları ve beyleri, boş yere durmuş beklerler, yaralıdır yürekleri. Gitti gelmez Nazo gelin, yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Ayağında gümüş hal hal. Ayağında gümüş hal hal. İnce nakış gümüş hal hal. İnce nakış gümüş hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan geçer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Bir bakışı canlar yakar, gülüşüne cihan değer. Nazo gelin ayağına takar hal hal. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan. Yavru ceylan gibi kaçar, seke seke çaydan.
Yok mu gören, halimi duyan yok mu? Yetişsin, yok mu? Hak, adalet nerede? Ah! Ah! Ah, altınlarımı çaldılar. Gördünüz mü? Altınlarımı gören var mı burada? Ah! Altınlarımı gören var mı? Doğru söyleyin. Ah! Var mı bulan? Kimde altınlarım? Ah! Buldunuz mu benim altınlarımı? Sen mi aldın? Sen mi aldın altınlarımı? Hayır. Sen almamışsın.
Kadriye nerede? Kadriye! Kadriye! Kadriye benim hanım! Saat kaç oldu bu saate kadar hala uyur kadın? Oh! Kadriye neredesin be? Gel buraya Kadriye! Siz de bağırsanız uyanmaz bu kadın. Durun, durun! Remzi! Remzi benim işimi halleder. Remzi çabuk gel lan buraya! Neredesin Remzi?
Yettim Hayri Bey. Buyurun efendim.
Ulan! Bağırıyorum bağırıyorum da bir saattir nerelerdesin bekliyorsun be adam?
Efendim boşa gitmesin dediğiniz karpuz kabuklarını hayvanların önüne doğruyordum. Ahırda olunca duymamışım, kusura bakmayınız.
Vay benim başıma gelenler Remzi! Vay benim başıma gelenler!
Hayırdır efendim, ekmeğe mi zam gelmiş yoksa?
Yok ulan! Daha fena! İnanın daha fenası! Çok çok daha fena!
Daha fena, daha fena ne olabilir efendim? Durun bir tahmin edeyim.
Evet.
Yoksa şu 10 senedir kullandığınız ayakkabılarınız eskidiği için yenisini mi almak zorunda kaldınız?
Yok ulan ne eskimesi? Ben bir 10 sene daha giyerim onları. Daha fena. Sandığımı çalmışlar Remzi, sandığım yok ortada.
Tabii efendim çalınmıştır ama bence sizin o sandık gitmiştir bir yerlere. Onca seneden sonra emekliliğini isteyip gitmiş olmalı.
Lan kesin olamayı. O sandığın içinde Remzi benim altınlarım vardı, altınlarım.
Ne? Altın mı vardı?
Aa!
Vay anasını! Sandığınız sandığımdan daha değerliymiş.
Lan senin de mi sandığın var? Benim niye haberim yok bundan?
Ne sandı efendim?
Ya adam herkes duydu. Sandığın sandığımdan daha değerliymiş demedin mi sen?
<laughs> Yo efendim ya. Ben de sandık ne arasın? Sandığınız zannettiğimden daha değerliymiş demek istedim.
Ha tamam neyse. Neyse. Remzi. Evimize hırsız girmiş Remzi.
Ne girmiş ne girmiş?
Hırsız girmiş.
Efendim bu evde hırsızın işi ne? Hırsız gelse bu evin halini görse sadaka bırakıp gider.
Neyi varmış lan evimizin? Her şeyimiz yerinde çok şükür. Her şeyimiz sapasağlam yerinde.
Tabii efendim tabii. Tarihi eser niteliğinde her bir şeyciğimiz var. Kültür ve Turizm Bakanı gelip bu evin bu halini görse, bu kadar tarihi eser eşyayı görse, buraları hep sit alanı ilan edip tarihi eser müzesine dönüştürür.
Neyi varmış ulan eşyalarımızın? Tamam. Tamam. Neyse. Bunu şey yapalım. Bunu bir ara tamir ettirelim, tamam mı? Ne olmuş lan? Tamam. Bunu bir ara tamir ettirelim ama şimdi değil. Hayır, tamir olmaz. Şimdi hiç olmaz, altından gitti Remzi, bir de usta parası çıkmasın durduk yere. Bir de usta parası çıkmasın. Şu an sıkıntı var Remzi. Remzi sana bir şey diyeyim mi? Zaten benim şüphelendiğim başka bir durum var Remzi.
Nedir efendim?
Remzi, dün gece evimize sessizce biri girmiş. Şu an bu evde herkes şüpheli. Kimse güvende değil, herkes şüpheli Remzi bu evde.
Efendim, herkes şüphelidirken ailenizi saymazsak bu evde sadece ikimiz varız. Malum, galübeladan beri maaşlara zam yapmadığınız için bütün çalışanlar istifa etti.
Ulan Remzi! Doğru söyle. Altınlarımı sen mi aldın lan benim?
Ne münasebet efendim. Bende ne gezer altın? Ben dolmuşta bile kredi kartı geçiyorum diye soran adamım. Ben altın görsem halüsinasyon zanneder, yanından gelir geçer giderim, altın ne gezer bende efendim.
Bu herife hiç inanmıyorum. Ulan Remzi, gel lan buraya üstünü harcayayım.
Efendim
Remzi gel buraya. Ulan kaçma.
Efendim onca senedir çalışıyorum.
Lan dur şurada.
Ben de olmaz altın.
Dur, dur şurada bekle. Gel buraya.
Efendim.
Gel buraya, orijin üstünü şurada.
Ya efendim ne yapıyorsunuz? Kalıyor. Yapmayın efendim.
Lan gel buraya. Gel buraya. Ah, ah. <laughs> Dur beni, dur. Dur lan dur. Parayı alamadım. Burası çok güzel temizlemiş belediye.
Ben yapıyorum.
Al. Baksana. İyi paspas atılmış ha. Ah. <laughs> Remzi bu ne lan? Nereden buldun bu 2 lirayı?
Efendim, kuş kadar maaşından arttırıp biriktirdiğim paradır.
Ulan var ya Remzi. Bir de bana laf atıp durursun ha. Az maaş veriyorum, yok öyle maaş veriyorum. Bak. Getirmişsin üstüne bir de 2 lira arttırmışsın. Ulan bu parayla neler yapılmaz neler.
Efendim, ne yapılır? 2 lirayla artık 1 lira bile alınamıyor. 1 liranın yapım maliyeti 4 lira olmuş.
Remzi. Olsun hayır. Siz yine de tasarrufu küçümsemeyin. Sen de küçümseme.
Tabii efendim.
Tamam gel buraya Remzi. Hem atalarımız ne demiş Remzi?
Ne demiş efendim?
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Ya ne alaka efendim ya?
O değil lan o. Ha gel gel buldum. Damlaya damlaya göl olur Remzi.
Aman efendim, bizim gölde falan gözümüz yok. Şöyle bir su birikintisi olsun, ona da razıyız.
Saçmalama Remzi, saçmalama.
Affedersiniz efendim, altınlar diyordunuz. Benim almadığıma kanaat getirdiniz mi?
Tamam anladık. Bu zaten bunda o kafa yok bunda, beceremez o. Bu affedersin tuvaletten şey yapmayı beceremiyor. Tuvalet değil o damdan. Şey yapmayı beceremiyor tamam. Zaten bir şey değil mi? Benim şüphelendiğim Remzi başka bir durum var bak. Şüphelendiğim başka bir şey var.
Nedir efendim?
Ulan dün gece bizim eve, bizim odaya, yatak odasına sessizce biri girdi Remzi.
Karınız olmasın efendim?
Yok ulan kaç yıllık kadroyu tanımayacak mıyım?
Efendim bakın, ihtiyaç görüp yatak odası lambasını değiştirmediğiniz için odanıza girenin karınız olduğunu anlamamış olmalısınız. Ama efendim bakın, ben sizi uyarayım. Yarın bir gün maazallah odanıza giren karınız olmazsa büyük sıkıntı olabilir.
Ne olur lan anlamadım ben.
Anlatayım efendim bakın.
Anlat.
Ulan ben bu işin bu tarafını hiç düşünmedim. Ulan Remzi haklısın ha. Eyvah eyvah, ben hiç düşünmedim bunu. Remzi bana bak bana. Bir dahaki sene yapacağımız tasarruf planını da hatırlat. O ampulü değiştirelim, tamam mı? Ama şimdi hiç gerek yok ampul falan değiştirmeye.
Tabii efendim.
Sen perdeleri açık bırak. Ay ışığı bizi aydınlatır gece, tamam mı? Hiç gerek yok.
Tabii efendim, tabii hatırlatırım da hatırlatmak demişken benim şu enflasyon karşısında dondurmadan hızlı eriyen maaşıma zam konusu vardı.
Höst ulan! Zam diyor ya. Zammın zamanı mı şimdi? Zam Remzi. Öyle bir dönemde miyiz? Ulan hem verdiğin para yetiyor artıyor da 2 lira da cebe koymuşsun fazladan. Sen zamdan bahsediyorsun ya. Remzi bana bak. Bak bu iş hiç iyi değil. Sana bir şey diyeyim mi? Git şu telefonu getir gel. Polisi arayalım, soysun soyduklarını bilsinler beni.
Aman efendim sakın sakın.
Niye lan?
Efendim polis gelse bu kadar altın tasarrufu yaptığınızı öğrense ne diyeceğiniz? Adamlar bu kadar tasarruf için ayrı bir suç dosyası açalım diller.
Doğru. Doğru Remzi. Bak polis olmaz. Remzi. Remzi polis buraya neyle gelir Remzi?
Arabayla gelir.
Arabayla gelir Remzi. Remzi polis buraya geldiğinde ne ister bizden Remzi?
Ne ister efendim?
Fiş ister Remzi. Başka ne ister Remzi?
Ne ister efendim?
Belge ister Remzi. Başka ne ister Remzi?
Ne ister efendim?
Çorba ister. Çorba çok pahalı Remzi. Çorba yapamayız. Yapamayız çorba.
Haklısınız efendim. Çorba da pahalı. Artık Nasrettin Hoca misali çorbanın kokusuna ekmek bandıracağız.
Senin espri anlayışın iyice bozuldu Remzi. Car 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 burada laf salatası yapıp durma.
E ne yapalım efendim? Biz de yokluktan laf salatası yapıp onunla karnımızı doyuruyoruz.
Tamam bana bak şimdi Remzi. Bana bak Remzi şimdi. Sen beni iyi dinle. Şimdi ben polise gidemiyorum. Tamam mı? Benim altınlarım gitti. Polise gidemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Sabah sabah! Bu ne ya böyle bir uyutmadınız adamı? Var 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 der der der!
Kadriye! Bu ne ya böyle? Saat kaç oldu? Bu saate kadar uyunur mu ya? Allah Allah!
Senin cimriliğin yüzünden günde bir öğün yemek yiyoruz ya hani! Açlığımı hissetmemek için uyumak gibi bir çözüm buldum.
Ya! Kadriye! Cimrilikle ne alakası var? Sağlık için diyorum ben onu. Sağlık için bir öğün neyine yetiyor? Hem doktorlar ne diyor ya? Ha? Televizyonda izlemedin mi sen Remzi?
Ha, buyurun efendim.
Sen izledin mi oğlum televizyonda doktorları?
İzledim tabii efendim.
Ya bak izle. Nerede izledin lan? Bizim televizyon bozuk değil mi?
Efendim geçenlerde komşuya gittiydim de orada izledim.
Bahri'de.
Ha anladım.
Tamam. Televizyonda bağırıyorlar bangır bangır. Fazla yemek yemeyin diye.
Kesin sağlıktandır o kesin. Sana boşuna Kuruş Efendi demiyorlar. Ya üzerimdeki kazak 3 yıldır kokuştu. Bana bir kazak alalım diyorum. Beni oyalayıp duruyorsun. Hala çeyizimdeki kıyafetlerimi giyiniyorum. Bunları da Rahmetli bey babam almıştı.
Ya ne güzel Kadriye işte. Ne güzel işte. Babanın hatırasını her zaman üstünde yaşatıyor. Bana bak Kadriye. Hem bak tasarruf demişken, su tasarrufu demişken Kadriye. Sen hiç küçümseme bunu. Sana bir şey diyeyim mi? Biz evde fazla su akıtırsak ne olur? Ha? Bize demiyorlar mı israf etmeyin, düzgün kullanın suyu diye? Biz fazla su kullanırsak evde ne olur Kadriye?
Ne olur Hayri Bey?
Ya ta buzullardaki... Dur. Ta buzullardaki... Ne var lan buzullarda?
Ayı vardı efendim.
Ayı. Ta buzullardaki ayılı buzullara muhtaç kalırız Kadriye. O zaman ne olur Kadriye?
Ne olur Kuruş Efendi?
Ya o buzullardaki buzlar erir ya erir.
Hayri Bey?
O zaman ne olur Kadriye? Kutup ayıları ölür. Kutup ayılarına sahip çıkalım. Suyu az kullan. Gördün bak kutup ayısı seven çok.
Bulabildiğin tek bahane budur değil mi Hayri Bey? Bütün bu cimriliği kutup ayıları için miydi? Allah Allah! Sana sabahtan beri diyorum.
Ne diyorsun Kadriye bana sabahtan beri?
Neyse geç bunları boş ver. Siz az önce sabahtan beri Remzi Bey'le ne konuşuyorsunuz? Vır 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 dır dır dır.
Aa sorma lan, unuttuk onu bak. Remzi, ulan unuttuk onu. Kadriye. Kadriye bizim eve hırsız girmiş Kadriye.
Ne girmiş ne girmiş?
Hırsız girmiş.
<laughs> Hırsız mı? Bizim eve girse girse arsız girer, uğursuz girer, ipsiz girer ama hırsız giremez.
Niye giremez Kadriye Hanım?
Senin cimriliğin dillere destan olduğu için bizim evi hırsızlar kara listeye almıştır da ondan.
Hırsız lan!
Affedersiniz Hayri Bey.
Hırsız! Kim aldı öyleyse benim sandığımı Kadriye?
Hangi sandık?
Ya hangi sandık mı var? Ya gece yatak odasında sakladığım sandık yok mu? O sandık Kadriye.
Ha, şu geceleri sarılıp sarılıp uyuduğun sandık mı?
Ne? Geceleri sandığa mı sarılıp uyuyor? <laughs>
Hırsız lan Remzi!
Affedersiniz.
Neyse neyse.
Ya ne yapayım? Öyle güvende hissediyorum sandığımı.
Neyse fazla sızlanma. Ben biliyorum sandığın yerini.
Hayri Bey! Hayri Bey! Adam kalp krizi geçiriyor para yüzünden. Doktor yok mu doktor?
Kadriye! Kadriye gel! Kadriye nerede sandığım? Kadriye! Kadriye buraya gel!
Kadriye oğlum söyle. Kadriye nerede paracıklarım? Nerede Kadriye paracıklarım? Getir şu paracıklarımı Kadriye.
Tamam tamam hemen getiriyorum. Tabii hemen hemen.
Geliyor, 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 paralar geliyor. Paralar geliyor, geliyor altınlarım. Oh ulan.
Gözünüz aydın efendim.
Sağ ol, sağ ol Remzi.
Efendim, altınlarınız da bulundu ya şimdi.
Ha?
Şu benim maaşa zam işini bir konuşsak mı?
Ne zammı lan? Verdiğimiz parayı getirmiş arttırmış, bir de üstüne para istiyor. Sen zammam yok şimdi, bekle. Geliyor paralar. Geliyor paralar. Geliyor oğlum, bu sefer daha fena sallayacak. Bu sefer daha...
Yine Ali Efendi getirdi bu sandığı.
Kadriye! Bu sandık boş!
Efendim içinde bir not var.
Ne notu lan?
Efendim ne yazıyor burada ya?
Avana ters tutuyorsun, düz çevir şunu.
<laughs> Affedersiniz, evet ters tutuyormuşum. <laughs> Harcayamadığın paranın sahibi olamazsın.
O ne demek lan şimdi?
Kefenin cebi yok diyor. Dünyalar kadar malın mülkün olsa da ağzının tadı yoksa hiçbir şeyin önemi yok diyor.
Bu hayatta önemli olan sıhhatli bir nefes alabildiğine şükretmektir diyor.
Senin konuşmana ne oldu lan?
Vermek istediğim mesaj anlaşılsın diye şiir dedim de efendim.
Tamam. Tamam, iyi yapmışsın, devam et. Devam et.
Evet. Efendim, ünlü filozof Epiktetos'un da dediği gibi içsel huzur iyi yaşamın kapısını açar.
Tamam. Mesajlarınız bittiyse haydi. Haydi, hadi çıkın dışarı. Hadi çıkın. Şimdi sizler altınların nerede olduğunu merak ediyorsunuzdur. Belki başka bir paralel evrende Kuruş Efendi altınlarına kavuşmuş olabilir. Ama bugün burada önemli olan altın değil, manaya kavuşmaktı. Sağlıcakla kalın.